İlçemizde düğünlerde, yıllar yılı aynı yerde. Foto Yavuz uygun fiyat, bakmaz inan üçe dörde, bakmaz inan üçe dörde.
Çile kapı suyu, akar derelerin suyu.
Büyük liman düğün yeri, rengarenktir yok benzeri. Damat mutlu umut saçar, gelin beyaz sanki peri. Gelin beyaz sanki peri. Davul zurna eksik olmaz, neşe gelir keder bulmaz. Mevsimleri hep bahardır, umutları hüzün bilmez. Umutları hüzün bilmez. Foto Yavuz hizmet eder, unutulur hüzün keder. Gam kasavet bizden uzak, yüreklerden hemen gider. Yüreklerden hemen gider. Düğün nişan işleriniz, mekan belli işte deniz. Aklınıza ne gelirse haydi şimdi söyleyiniz. Aklınıza ne gelirse haydi şimdi söyleyiniz.
Gel peşimden yar dibine, adresi koy sen cebine. Kollarım açık beklerim, hasret kaldım sevişine. Kollarım açık beklerim, hasret kaldım sevişine. Bahçelere dalalım mı? Elma kiraz alalım mı? Kimseler bizi görmeden sarılıp da kalalım.